İstiyorsun bunlara şimdi sen?
Ha?
Ne istiyorsun?
yüz yirmi.
Göster bakalım tek tek hangisine kaç lira istiyorsun? O kaç lira?
otuz hepsi.
Hepsi derken?
Hepsi otuz lira. Yani tanesi.
Tanesi otuz lira. Taklatıyor mu?
Yok, bu oyuna girecek.
Ha?
Başta ikinci telini çıkartıyor.
Bir bırak bakayım, taklatıyor mu burada?
Atmaz.
Niye? Bir bırak bakayım bir.
Ama
Atacak gibiydi ama.
yeterim de.
Kaçırmayalım sonra kuşu.
Kaçarsa kaçar.
Ha? Oğlum otuz liradan oluruz lan. Şöyle yapalım. Oo, iyi yakaladın ha.
Ne yapıyorsun lan?
Kuş alıyoruz. Lazımsa verelim. Öbürlerine bakalım. Ha?
Bizde çok diyor.
O kuş iyi bir kuşa benziyor. Dişi mi o?
Evet.
O taklatar gibi bıraksana onu.
Hangisi? Bu mu dişi? Bu dişi.
Hı?
O erkek.
O taklatar gibi.
Bu atar da burada atmaz. Aa,
Ha. Kuşlar işte kaçmıyor ha. Alıştırmışsın hiç kaçmıyorlar diyor.
Ana sesi de yüksek.
Öbürünün ana sesi daha iyi.
Evet. Bak. Dişi.
Şu Vanlı bir tane mi? Vanlıyı çıkarsana be.
Hı.
O kuşlar onun içinde mi yaşıyor yaptılar yoksa yeri var mı?
Var.
Var mı?
Satmaya gidiyor.
Ha, satmaya getirdin. Nerede? Pazara mı getirdin?
Aha. Ben bu kuşu kendime uçuruyorum.
Hmm. Onu bırak bakayım mı?
Baksana uçurmuş zaten.
Oğlum bu yabani gibi lan. Ha?
Çıkartayım biraz.
Bu hiç taklatacak gibi durmuyor.
O bu daha yavru.
Yavrum hiç kana sesi de yok.
He, bu kan kuşu böyle.
Kaçırma, yakala. Vanlı gel buraya Vanlı.
Çok sağ büyümüş.
Oo, indi yuvasına la. He?
Kuş var, kuş çıkardım ya dışarı.
Parlak verdin ha?
Başka hangisi kaldı?
Şu kendi yavrum. Bozkirli kaldı.
Vay.
Bu da kendi yavrum tüyü de.
Ha, güzelmiş o. Biz Kayseri'de ona daha ne diyoruz?
Burayı. Ha?
Kuş uçuruyoruz.
Aa, buralar hep tüy olur yani.
Evet. Bakın.
Muhammed burada olmaz. Şu arada uçursa.
Siz arpa buğday satıyorsunuz, adam da kuş satıyor. Herkesin işi ayrı değil mi kardeş?
Bak bana pis parçalar vardı.
Ha. Sen mi ürettin bunu?
Evde dört tane daha yavrum. Çıkartayım da ben yanına
Muhammed salma. Burayı süpür tamam mı Muhammed?
Ya evde de kuş var.
Adın ne senin?
Muhammed.
Kaça gidiyorsun?
Beş.
Beşe mi geçtin? Sen buranın sahibinin oğlu musun? Babanın yemlerini kuşlara yediriyorsun o zaman.
Hmm. Şunun iyi kanat sesi var ama.
He, o hoşuma gitti benim.
Kayseri kuşu mu ne diyorlar?
Oo, getir hemşehrim benim. Ben Kayseriliyim.
Öyle dedi bir tane.
Sen beni tanıyor musun?
Yok.
Akif Metin biliyor musun? Kangal çiftliği var. Duydun mu? Köpekle alakan yok demek ki sen beni tanımıyorsun. Köpeğin alakan yok demek ki.
Köpeği de köpeğim de vardı benim.
Ha? Var mıydı maşallah?
Kanka.
Gel hemen kuş uçuruyoruz gel.
İkinci telen.
YouTube'a yaz Akif Metin'i, sen oraya atacağım, orada izlersin.
Mehmet kuş da mı besliyor? Kimin bu kuş?
Muhammed'in
Senin mi? He. Aldın mı yoksa yeni? Ya.
Benim kendim.
He. Olur ya buraya getirdim pazarda satacağım mı diye.
satmaya getir. Satmaya getirmiş.
Satamadın mı? Niye kaç lira verdiler la?
Ucuz veriyorlar.
Eh?
Tanesi otuz lira.
He?
elli lira veriyorlar. Hepsine.
Ha çiftine mi elli veriyorlar?
Yok.
Ya?
Hepsine.
Ha, sen tanesini otuz liradan vermeye çalışıyorsun.
Hı. yüz yirmi lira diyor. Öyle de yetmiş lira diyorlar.
yüz liraya verecek ama.
Ha, anladım.
yüz lira olur mu dördü?
He?
Dört tanesi yüz T L olur mu?
Olur.
Sana yapalım yüz liraya.
Hiç işim olmaz.
Hı?
Hiç işim olmaz güvercinle.
İşte olmuş olur.
He?
Olmuş olur.
Hiç işim olmaz güvercinle.
Niye ya?
Hiç.
Bu da Arap'la bozun yavrusu.
Daha bunun yaşlarındayken bir iki tane güvercin getirdik. Bir gün durdu, ertesi gün çıktı dışarıya, kaçtı gitti.
Kanadını bantlayacağım.
Ahır yok mu? Ahır at.
Eh?
Kanadını bantlayacağım.
Eh? Ondan sonra da iyi ki.
Bu da Arap'la bozun yavrusu.
Allah Allah, bolca besleriz zaten. Güvercin besleriz kışın bolca. La la uçurdun her tarafı adamın hesaplarını.
Biz de şu an öncelik güvercin.
Hepsi bu kadar. Daha evde de sekiz tane var.
Bayağı çoğaltmışsın ya.
Hmm. Bir daha yapmayacağım.
Niye?
Bir şey yapmayacağım. Yavru almayacağım. Çok yavru oldu.
Sen çok yem veriyorsun. Onlar devamlı yavru yapıyor.
İki takım var bende.
O hiç kaçmıyor yazık ya, akıllı ol.
Kanat sesi de iyi yavru ki.
İyi de tüye girmiş ya.
Evet.
Islanmış bir de.
Bir de, bir de karınları aç ya. Şimdi yem vereceğim şimdi. Girin.
Alışmışlar sana, kaçmıyorlar fazla.
Boncuklarım da var ayağımda. Alan mı? Nereye gitti?
Burada. O çok sansar ha.
Çekti.
İyi de yakalıyorsun.
Ayağını da boncukla bunlar.
Sen mi taktın?
Hı.
Marka yaptırsana kendin özel. İsmin yazsın. Yemci Muhammed. He? Olmaz mı?
Nerede yaptırılıyor ki?
Hem internete yaptırılıyor, yazdırılıyor.
Amına koyayım kapı kim örtmüş lan?
Kuş uçuruyor sen mi ya?
Kuş mu uçuruyor?
He? Muhammed kuş satıyor.
La oğlum kuşta neyin derdi ne senin? Burası kuş dükkanı mı?
Dört.
Eşşoğlu eşek.
Mehmet hayırlı işler koçum.
Abi görüşürüz. Beklersen bir içelim işte.
Baban sevmiyor güvercini.
on altı. on altı. Şurada iki tane tüyüsü eksik. Ha, biri geliyor. Çıkmış.
Hmm. Anlıyorsun da kuştan ama ha.
Bir tane çocuğa verdiydim şunu. Kuşu mahvetmiş.
Niye?
Bu baksana kuyruklarına. Bende hep tamdı kuyrukları.
Ona bir sandığa falan koydu o zaman.
Herhalde tüyleri.
Hep kırılmış.
He, ben de çektim, yenisi geldi işte. İki tane ak kuyruk geldi şunlar. Taze kuyruk. Şunların dördü. Evdekilerin yavruları da tüylendi az bir şey. Sadece iki tane yeni çıkan var. İlk çıkanlarınki dumanlıyla gök oluyor. Cinsleri.
Hadi şu bizim gemi ver de gidelim ya Muhammed.
He?
Yemi kamyona yüklen de gidelim.
Yüklüyor, yükleyecekler şimdi.
Evde mallar aç.
İnek mi?
Hmm, danalar var.
Şunları da koyayım.
Hadi koy da gidelim.
Sularını dökmüşler. Bunlar